Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yiğit Kenan Yıldırımlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. İnşallah haliniz keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Bizleri soracak olursanız bizler iyiyiz. Bugün Doçka Bey'in tüylerini bir tarayacağız. Her hafta olduğu gibi bu hafta da tekrar tüylerini tarayacağız. Ee, hem de sizlere bir video çekelim istedik. Tabi burada ee, olmazsa evin önüne gideriz. Çünkü burada insanlar köpekleriyle geçiyor. Bize de rahatsızlık verebilir bu. Zaten Doçka gelen köpeğe kilitlendi. Gel buraya. Doçka gelen köpeğe kilitlendi. En güzeli buradan insanlar geçiyor. Biz en güzeli geçip kapının önünde yapalım bu işi. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben Doçka'yı buraya bağlayacağım. Buradan tarayacağız mecburen. Az önce videoyu durdurdum arkadaşlar çünkü ee, başka bir köpek geldi. Tanıdığım bir köpeği. Onun için videoyu durdurdum. Aslında keşke videoyu devam ettirseydim, güzel bir görüntü çıkacaktı sizlere ama kusura bakmayın. Şimdi Doçka'yı tarayacağım ben biraz arkadaşlar. Az önce taradım. Şimdi biraz daha tarayacağım. İyi seyirler arkadaşlar. Ben normalde arkadaşlar Doçka'yı bankın üzerinde tarıyorum. Diğer videolarda da görmüşsünüzdür belki. Böyle taraması daha iyi oluyor. Hem derisi de gerginleşiyor bu sefer.
Doçka böyle de taranmaz ki oğlum. Hop, Doçka, hop. Aferin. Aferin. Arkadaşlar böyle zor oluyor. Onun için biz yine nehrin kenarındaki banka gideceğiz. Orada tarayacağım. Çünkü orada Doçka iki ayağının üstünde banka çıkınca daha iyi oluyor. Birazdan görüşmek üzere. Böyle tam bizim evin karşısındakine geldik burada. Şimdi burada yapacağız arkadaşlar. Kameraya koymak için bir yer bakmam lazım burada güzel. Şimdi arkadaşlar burada tarayacağım. Kamerayı biraz yolun ortasına koydum ama insanlar geçerken tekrar videoyu durdurup şey yapacağım. İyi seyirler tekrar. Şimdi benim demek ki demek istediğim buydu arkadaşlar. Böyle benim için taraması daha kolay oluyor. Hem belki bu sefer ona da acı vermiyorumdur. Umarım tararken.
Arkadaşlar belki yeni izleyenler için söyleyeyim, belki ee, şimdi yazarlar tüyleri neden yere atıyorsun diye. Arkadaşlar ee, İsveç'te böyle. Çünkü ee, niye diye soracaksınız. Ben de ilk başta yadırgıyormuştum ama sonra da anladıydım. Yani daha doğrusu söylediler bana. Anlattılar bana neden olduğunu. Bu tüyleri arkadaşlar kuşlar e, toplayıp kendilerine yuva yapıyormuş bunlarla. Ağaç dallarının aralarına sıkıştırıyorlarmış. E, çalıları toplayıp hani. İşte ben de o günden sonra atmamaya başladım. Ama e, Doçka tuvaletini yaptığı zaman büyük tuvaletini onu mecbur poşetle toplayıp şöyle bunu mecbur poşetle toplayıp e, çöpe atıyoruz. Onu da mesela bazıları toplamak istemiyor. Yok diyor, yeşillik için gübre oluyor diyor. Ama normalde toplanması lazım. Çünkü ben de mesela bazen geceliğin Doçka ile yeşillikte gezdiğim zaman e, ayağıma geliyor. Yapışıyor yani. Üstüne basıyoruz mecburen. Bu tarafa da. Heh. Tamam. Bu hafta fazla tüy yok arkadaşlar. Çünkü bu hafta bayağı dışarıdaydı. Onun için bayağı bir tüyü dışarıda attı, evde atmadı. Ama yine her ne kadar da olsa tüylü hayvan. Tüyü illaki dökülür. E aşk. <coughs> Arkadaşlar, aşkı çekiyorsan acısını da bileceksin. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum?
Acı olmadan aşk olmuyor. <laughs> Hem böyle aşkın ızdırabını. Benim komşu geldi hemen. Doçka arabadan tanıdı kimin geldiğini. Şimdi orada oturduğumda orada arkadaşlar bahçede ee, böyle tarayamıyorum. Benim için böyle daha rahat oluyor. Ama bu sefer Doçka'nın arka ayakları da güçlenmiş oluyor arkadaşlar. Çünkü ağırlık hep arkaya biniyor böyle.
Var har du vinterkostymen?
Ha.
Hej på dig! Hej! Hej på dig!
Yukarıda boşta honno i veckan.
Ja, imorgon kanske jag säljer bilen.
Aha.
Ja, det är varmare ute.
Ja, det var.
Det är en annan. Förut det var så kalla vindar, nu är det lite mer ljumnare.
Ja, nu det är bättre.
Det är en fem, var en sex, sju grader varmt alltså.
Men det ska regna hela veckan jag tror.
Ja.
Ja, hej då. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırmak zorundayız. Çünkü tarağımız kırıldı. Bunu yapmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı? Ee, komşum gelince banka oturdu. Ben de onun için e, videoyu durdurdum. O durdurduk süre içinde ben o sırada Doçka'yı tarıyordum. Tararken de kırıldı bu. İşte bunu tamir etmeye çalışacağız. Bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videoda görüşmek üzere. Tekrardan Allah'a emanet olun.